Arkadaşlar, bugün tank kutusu açacağız. Bakalım ne çıkacak. Tutu. Tutu. Tutu çıktı. Tutu çıktı. Baba.
Bir tane daha mı?
Bir tane daha tutu çıktı. Çok şanslıyız.
Bakalım.
Toto mu?
Evet. T28 çıktı.
Bunun adı ne biliyor musun? Bak bunun adı ne?
Oo, kamuflaj çıktı. Churchill çıktı tank. Al.
Churchill Piti Tüdü. Köprüsü.
Evet.
Wow.
T28 çıktı yine.
T1. T5'ydi.
Oo, Renault E5 çıktı.
Tenerbi.
Evet.
Tenerbi. Tenerbi.
Evet. Bu da güzel.
Tututu. Çititi. Tituti de 25.
Oo, bir saat premium sertifika.
Arkadaşlar bunlar bayağı da güzel. Stupid dubi stupid dubi bir tankı çıktı. Stupid dubi.
Bitti.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi görüşürüz.